Merhabalar sayın seyirciler. Bugünkü Survivor panorama ile karşınızdayız. Evet, ilk önce ben konuyu daha fazla uzatmadan ilk önce Survivor'daki bugünkü oynadığı bölümde bir tane yılan olayı vardı. Onu bir size anlatmak istiyorum. İlk önce işte ses geliyordu. Sonra Cemalcan dedi kurbağa mı dedi. Yasin de kalktı işte öyle, sonra yılan olduğunu fark etti. Ama şöyle bir şey var. Yılan nasıl kurbağayı ağzına aldı? Yani yılanlar soğukkanlı biridir. Sıcakkanlı bir değildir. Kıymaz. Böyle alır yer şey olur. Hatta Yasin dediği de farklı. Böyle Yasin çubukla böyle yapınca yılan hemen yemini aldı, kurbağayı aldı, çalılıkların arasına gitti, yukarıdaki evin arasına gitti. Sonra dedi Yasin dediği de doğruydu. Yılan avını aldı, oralarda bir yerde avını yiyordur dedi. Yani daha fazla kaçmış olamaz dedi. Oralarda bir yerde yılan var ve oralarda bir yerde aldığı kurbağayı yiyordur dedi. Baktı Yasin ama bir şey bulamadı. Neden? Çünkü yılan yeşil olduğu için, yapraklar da yeşil olduğu için yılan kendini çok güzel kalorifere işte öyle bir şey yapmış ve onları fark etmemiştir. Öyle zaten yılanı zor fark ettiler. Zaten yılan böyle ağzını açmıştı. O yüzden yani şöyle de bir şey var. Yılan nasıl kurbağayı alıp da o kurbağa nasıl oraya sığıyor? O böyle bir yer sandığınız şey aslında orası böyle bir yer. Böyle bir yer. Yılan, şu yılan olsun, buradan geçerken kurbağa bu öyle bir şeydir. Yani böyle bir şeydir. Anladınız mı? Yani kurbağa oraya girmesi çok farklı bir mesele. Öyle. Onu geçelim. Acun Medya'nın canlı yayında olacak. Acun'un Instagram'dan canlı yayın olacak. Bu ödülü, iletişim oyununu, o ödülü canlı yayın yapacaklar. Ünlüler kazandı ve ünlülerde o ödülde Aşkım vardı. Aşkım da veda etti. Eğer şöyle bir şey de olabilirdi. Eğer Aycan da gidip Elif'i değil de Sercan'ı söyleseydi direkt Sercan giderdi otomatikman. Çünkü Sercan 7 sırasındaydı. Ama Aşkım da 6. sıradaydı. En düşük olduğu için, 6 olduğu için direkt otomatikman Aşkım gitti. Ama eğer Aycan Elif'i değil de Sercan'ı seçseydi Sercan giderdi. Bu sefer de Aşkım üzülürdü. Sercan, Aşkım gitti, Sercan üzüldü. Öyle şey var yani. İkisinden biri gidecek yani. Aşkım gitti. Birazdan yarın ya da öbürsü gün Aşkım'la canlı yayınımız olacak. Bunu hemen söyleyeyim size. Şunu söyleyeyim size. Şunu da söyleyeyim. Fragmanda şöyle bir şey oluyordu. Fragmanda Aycan küsüyordu takımına. Neden? Galiba fragmanda aşkım gittiği için, aşkım söyledikleri için Mert'e kızıyor en çok. Ama ben de anlamadım. O bölümü izledikten sonra sizinle daha kolay anlaşabiliriz. Oyunu şey yapalım. Fragmanda Ardahan kafasını çarpıyor. Yine çarpıyor. Ben dedim acımıyor mu dedim. Acıyor ama onlar yani o şeyleri katlanırlar dedim. Öyle. Diğerine geçtik. Katlanırlar dedik. Şey değil de maçta Yunus Emre aslında bence ben kamera kayıtlarına baktım. Gerçekte de izlerken baktım. Yunus Emre'nin orada yaptığı hiç hoş değildi. Evrim'in de yaptığı hiç hoş değildi. Diyor bir kelime var, onu unuttum. Ben o değilim. Ben onu yapmam ama yaptırırım diyor. Öyle bir şey işte, ben de aklımda değil şu an. Öyle. Sonra neydi? Sonra ne oluyor? Yaptırırım diyor. Yunus Emre'ye geçelim. Yunus Emre nasıl o hareketlerle, o küfürlerle, o şeylerle nasıl ama nasıl 5. nasıl 4. oluyor? Ben hala ona akıl edemedim doğrusu. Yani Yunus Emre'nin gitmesini beklerdim ben. Yunus Emre'nin gitmesini daha çok isterdim. Aşkım gitmesini asla istemezdim ben. Çünkü Aşkım hem iyi performans yapıyor hem de boyu küçük ama takımına iyi puanlar veriyor.
Yani ben demiştim ilk geldiğinde bu bütün oyunları Evrim'e verir, bütün oyunları Nisa'ya verir diyordum. Tam tersi oldu. Evrim 2-3 kere aşkımdan puan aldı. Ama aşkım Evrim'den 5-4 kere Evrim'den puan aldı. Yani şöyle diyor, aşkım Evrim'den daha güzel. Yani daha güçlü anlamına geliyor. Yani ben aşkımı daha çok tutardım. Çünkü aşkım dürüst, iyi. Yani yalan söylemez. Öyle şeyler işte. Ben aşkımı daha çok severdim. Evrim'i neden sevmiyorum? Çünkü dedikodu yapıyor. Dedikoduyu ben hiç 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 sevmem. Ben dedikodu yapanlarla da dedikodu yapmam. Dedikodu yapanlarla da dedikodu yapma derim. Yani neden? Dedikodu aslında kötü bir şeydir. Yani bunları dedikodu yapanlar da söylemiş olayım. Diğerini söyleyeyim. Mesela ben bir şey söyleyecek. Yunus Emre'ye yeniden gidelim. Terbiyesiz diyor Nisa'ya. Öbür oyunda böyle şeyler diyor. Böyle boğuruyor. Onlar da bağırıyor falan. Bir karmaşalık oldu. Ben ortayı iyi anlamadım. Çünkü bir an öyle oluyor. Sonra oraya geçiyor falan. Onu geçelim. Ardahan. Ardahan'a geçelim. Ardahan'ın nasıl oldu söyleyeyim mi? İkinci oldu. Nasıl? Çünkü Ardahan'ı selamlar da veriyorlar. Hatta aslında Ardahan'ın performansı da iyi. Performansı daha da iyi yani. Güvenli biri, dürüst biri, yani şaşıran biri. Nasıl şaşıran? Yani çok şaşırmıyor parkurlarda. Ama böyle heyecanlandığında, mutlu olduğunda zaten ikinci olduğunu duyunca da <laughs> biraz şey oldu ya. İşte yardımsever biri, dost biri. Yani ben Ardahan'la arkadaş olmayı isterdim yani. İyi ki Gönüller takımda iyi bir şeydi. Ardahan'ın bu davranışların, bu tepkilerini, bu performansını hem de o selamını, selamdan da bir SMS oylaması yükseldi. Bir de o şeyini gören halk direkt Ardahan'a oy vermeye başladı. Yani halk en çok Barış'a, sonra Ardahan'a, sonra Mert'e, sonra Aycan'a, sonra Ersin'e, sonra neydi? Ersin'e, bu kadar. Sonra Ersin'e şey verdi. Ama ben şöyle bir şey soracağım. Mert aslında iyi bir performansa sahip değil. Ama iyi bir, dürüst biri.
Mert iyi bir performansa sahip değil. Neden? Sakat olmasa bir şey demiyorum. Sakat değilken de iyi bir performans değildi. 3 kere çıkıyor birini alıyor. 3 kere çıkıyor 0 tanesini alıyor. Yani hem atışları kötü, böyle umursamadan umursamadan atıyor. Hem de ben onları kıymıyorum ki onlar kazanmasın biz kazanalım diyor. Ama ben Mert'in şu olayını çok sevdim. Hani diyor 10.000 TL 2000 TL'yi mi kaybediyoruz diyor. Alıyor muyuz diyor. Bu kadar sadece şeye binip gideceğiz ödül eve diyor. Yani çok şey yapmıyor. Ben bu Mert'in şeyine anlayışlıyım. Doğru. Ona bir şey demiyorum. Ama Mert'in bu eğer ünlüler takımı kazanacaktı. Neden? Kazanacaktı aslında ama Mert kazandı da zaten ama önceden kazanacaktı. Hemen kazanacaktı ama Mert'in yüzünden hemen kazanamadı. Biraz böyle heyecan oldu. Biraz şey oldu. Bu yüzden ünlüler takımı hemen kazanamadı. Sonra şöyle bir şey var. Böyle yapıyor. Aslında Mert çok dürüst biri ama karşısındaki kişiler anlamıyor. Nisa düşmüş. Nisa'ya böyle bir şey yapmadı, şey yapıyor. Yasin de Ardahan da onlar kızlarla böyle şey yapınca böyle siz alın siz alın kızlar, yani kızlar öncelik veriyor. Sen al diyor, sonra peşinden gidiyorlar. Onda biraz böyle dürüstlük gösterdim ben <laughs> öyle. Bu kadar. Yani Mert'in o davranışına ben yes diyorum. Ama Mert'in o alamamayışına, o böyle kötü davranışlarına, o bağırıp çağırmalarına asla hayır demiyorum. Asla evet demem. Asla ama asla evet demem. Asla ben buna katılıyorum demem. Ama Mert'in dürüstlüğünü asla ben hayır ben buna katılmıyorum demem. Böyle sonra neye geçelim? Şeye geçelim. Şarkıya geçelim. Hani şarkı yazıyorlardı ya. Bence Ünlüler ve Gönüllüler takımının şarkılarını ben biliyorum. Ama Ünlüler takımı bir şarkı var ve o şarkıyı Survivor şarkısına değiştirdiler. O güzel. Halk zaten bunu bildiği için, bu şarkıyı bildiği için ve güzel benzettiği için Halk ona oy verirler. Ama şöyle bir şey var. Rap yapmak da kolay bir şey değil yani. Yapıyorsun ama kolay yapamıyorsun. Mesela şu şu şu, sonra diğerine yakışmıyor. Mesela şöyle diyorlar ya, nasıl böyle rap söylüyorlar, ünlüler görüşürüz falan, bir dahaki şey Survivor'da gel falan, onu çok güzel tutturmuşlar. Çok güzel kadın sesleri, çok güzel erkek sesleri var. Ve Yasin de dediği sesler. Cemal'cinin ilk o şeyde yani yarısı sadece ünlüler takımın bir performansı var. Ay, iki performansı var. Birincisi atlet var. Kadın atlet var. Ünlüler, gönüllüler takımında da Meryem vardı. Ama Meryem sakatlandığı için gitti. Elif sakatlanmadı. Hızlı koşuyor. Bu yüzden oyunları alıyor. Sonra maçlarda Aycan ve Sercan. İkisi de futbol mu basket, futbol galiba. İşte adını tam bilmiyorum. Hocam. Öyle. Bugünkü Survivor panoramamız da bitti. Diğer Survivor para mama işte o şeyin paroma parova para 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 paromama paronana paromana paromana işte öyle bir şey. Görüşürüz.